Dua ile gelen mucize <clears throat> dini bir hikayedir. Mısırlı bir adamın kalp hastalığı vardı. Doktorlar hastalığının çok ağır olduğunu, ameliyatın yalnız yurt dışında yapılabileceğini söylediler. Adam zaman kaybetmeden Londra'ya gitti ve kendine iyi bir doktor buldu. Doktoru hastalığının ağır olduğunu ve ameliyat olursa da yüzde bir yaşam şansı olduğunu söyledi. Adam ne yapacağını bilemedi. Düşündü, taşındı ve doktor ameliyatının önce memleketine dönerek vasiyetini yazacağını, işlerini yoluna koyarak on günün içinde geri geleceğini söyledi. Adam memleketine geldi, on günün içinde düzene koydu her şeyi, yakınlarıyla helalleşip evden ayrıldı. Yola pazarın karşısına geçiyordu. Pazardan bir kasap etlerin kötü yerlerini ayırıp çöpe atıyordu. Bir taraftan da genç bir kadın kasabın çöpe attığı etleri topluyordu. Kadına yaklaştı, elle etlerin kötü kısımlarını neden çöpten topladığını sordu. Kadın utanarak beş çocuğu olduğunu, çocuklarının yalnız yılda bir kez kurban bayramında et yediklerini söyledi. Adam duyduklarına çok üzülmüştü. Kasaptan beş kilo et alıp kadına verdi. Sonra ise kasabın her ay bu kadına beş kilo et vermesi için beş yıllık et parasını önceden ödedi. Kadın gözleri yaşlı ve sevinç içinde ellerini göğe açtı. Allah'ım, sen bu adamın bütün zorluklarını kolaylaştır. Kadın içten öyle dua etmişti ki duası bütün arşı salladı. Adam Londra'daki hastaneye gelmişti. Ameliyat öncesi yeniden muayene olunması gerekiyordu. Muayene eden doktor şaşırmış durumdaydı. Üç kez yeniden adamı muayene etti. Sonra adama bakarak bu bir mucize, kalbin tam sağlam dedi. Adam kadının onun için ettiği duayı hatırladı ve doktora mucize değil, bir kadının gözyaşları sebebi ile Allah'ın verdiği şifadır bu dedi. Peygamber Efendimiz buyurdular. Mallarınızı zekatla koruyun. Hastalarınızı sadaka ile tedavi ediniz. Belaları da dua ile karşılayıp savunuz. Yani bunlardan biz özet çıkarıp ibret almamız gerekir. Dua ile Allah'a istediklerimizi dua ile Allah'tan isteyip, sadaka vererek, mallarımızın zekatını vererek bunları biz de uygulamamız gerekir. Allah'a emanet olun.